Arkadaşlar videoyu adam akıllı izlemeden yorum yapanlar var. Yani düzgün bir şekilde izlediğinizde her şeyi anlayabiliyorsunuz. Neden sonuç ilişkisi kurabiliyorsunuz. A'dan Z'ye izlemeden yorum yapmayın. Sadece kesit izleyip demediğim şeyleri demiş gibi gösterenler var. Video baştan sona on dakikadır, sekiz dakikadır, on iki dakikadır, kaç dakikaysa baştan sona izlemeden aşağıya inmeyin arkadaşlar. Oğlum dört bin yetmiş süper diyor. Çin'e girince dört bin yetmiş diyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Abi dalga mı geçiyorsunuz ya? Sinerji bu hatayı nasıl yapabiliyorsun ya? dört bin altmışta en düşük yirmi altı bin lira. E yok yani hiç kurcalamaya bile gerek yok. Aşağı insem bile fiyatlar orantılı olarak artacağı için pek uygun bir şey bulamayacağız. Evet, herkese merhaba. Bir önceki attığım videodaki indirim bitmiş. Bir de Game Garage'a bak diyenler olmuş. Şimdi hem Game Garage'a bakacağız hem de yeni bir indirim var mı? Fiyatlar değişti mi? Ona bakacağız. İki gün önce attığım bir videoda Sinerji'den bir sistem önermiştim. O ne kadar olmuş? yirmi bir bin dokuz yüz doksan. Hatta benim önerdiğim sistem bu değildi. En düşük dört bin altmışlı sistem yirmi iki bin lira olmuş yani. Bu yüzden videoları düşer düşmez izleyin çünkü bazen geç atılabiliyor. Yani genelde aynı gün atmaya çalışıyorum ama o attığım video biraz gecikmeli gitti. Video yayınlanır yayınlanmaz izlerseniz alma fırsatınız doğuyor yani, onu söyleyeyim. Çünkü ben yayınladığımda da o fiyattaydı. Sonradan yükseltmişler. İlk olarak Game Garage'dan başlayacağım. beş bin altı yüz G A P U sistem var. R X beş yüz elli ekran kartlı sistem var. R X beş yüz seksen ekran kartlı sistem var. Yani bu fiyatlar verilir mi tartışılır. Bir de bu R X beş yüz seksen iki bin kırk sekiz S P. Benim daha önce böyle bir videom vardı. Amazon üzerinden alıyordum. BioStar değildi ama adamlar bunu büyük ihtimal getirtmiş. Üstüne de BioStar diye marka basmış. Çünkü bu R X beş yüz seksenin bir tık altı bir ekran kartı yani. Performans videosuna açıklamada link var. Oradan ulaşabilirsiniz. Aslında hiç de fena bir ekran kartı değil. üç bin elli ekran kartı var. Inno üç D'nin Ryzen beş beş bin beş yüz işlemciyle beraber. on altı bin dört yüz lira. Bu olabilir. Bunu ekleyebiliriz. Çünkü fiyatı uygun geldi bana. Artık fiyat algımız da değişti yani. O paraya neler neler alabiliyorduk. Şimdi kala kala üç bin elliye kalıyoruz. Önceki videoları gidin izleyin. Neler neler almışız yani o paralara. dört bin altmış ekran kartlı sistem yirmi bin altı yüz yirmi beş lira. Bu da uygun gayet. Sinerjide yirmi iki bin lira çünkü. on iki bin dört yüz F var. Ryzen beş beş bin beş yüz yerine bin lira daha veriyorsun. on iki bin dört yüz alıyorsun. Daha mantıklı. on iki bin dört yüz F. dört bin altmış Ti sistem yirmi altı bin lira. Cepte kalsın. Fiyat aralığına bakmam lazım. Genelde yirmi beşin altında yok zaten. Ama şu anki fiyatlara göre belki uygun olabilir. O yüzden cepledim. Şimdi burada dört bin altmışa karşılık bir ekran kartı var. A M D'nin. yedi bin beş yüz F işlemci var. on iki bin dört yüz F'li işlemciyi zaten yirmi bir bin liraya bulabileceğimiz için dört bin altmışlı. on bin lira daha fazla vermenin manası yok. üç bin yetmiş var. otuz beş bin liraya. Ama zaten dört bin yetmiş bulabiliyorsun. Hani iki üç bin lira fazlasına dört bin yetmiş yine bulunabilir. Mesela burada bir dört bin yetmiş süper var. Zaten kırk bin lirayı buldu. Burası yeterli. Şimdi bir de Vatan üzerinden bir konuşma görmüştüm. Vatan'a da bir bakalım. Vatan'da ne var? dört bin altmış ekran kartlı. on iki bin dört yüz F işlemcili bir sistem. Aynı sistem yirmi bin altı yüz yirmi dokuz. Çok iyi abi. Çok güzel. yirmi biri sildik. on üç bin yüz F dört bin altmış var. on iki bin yüz F dört bin altmış var yine. on iki bin dört yüz F G T X bin altı yüz elli var. İş yapar mı? Yapar. Yani rekabetçi oyunlarda çok güzel iş yapar. G T A beşti, P U B G'di bunları da oynatır. Yani rahat yüz yirmi yüz otuz F P S'te oynayabiliyorsun. Çok ağır oyun olmadığı sürece G T X bin altı yüz elli iş yapar. on iki bin dört yüz F zaten darboğaz şansı sıfır. Güzel bir sistem. on iki bin yüz F almaya gerek yok. on iki bin dört yüz varken.
Bunu koymaları güzel olmuş. Yani düşük bütçeye nefes aldırır. on dört bin yüz F R X altı bin yedi yüz koymuş. on sekiz bin liraya. İşlemci kombini o kadar mantıklı değil gibi. Hani bu kadar yüksek bir ekran kartına hala sekiz çekirdek işlemci olması korkutuyor. Ama fiyat çok güzel. Bir de tek çekirdek performansı olarak iyi bir performans veriyor. Darboğaz çıkar mı? Soru işareti ya. Ben illaki çıkar diye düşünüyorum. Ama alınmayacak bir sistem değil gerçekten. on sekiz bine hiç fena değil. Parçalar gayet güzel. Bunu da ekleyelim. Bu sistemler mesela ben bakarken yoktu yani. Bunlar yeni gelmiş. Ya da ben filtrelerken mi hata yaptım? O tarz bir şey de olmuş olabilir. dört bin altmış Ti'li sistem yirmi beş bin altmış iki lira. on iki bin dört yüz F kullanıyor. dört bin yetmişli sistemler otuz yedi bin dokuz yüz elli beş liradan başlıyor. Bunu da atalım. otuz dokuz bin iki yüz kırk dokuz liraya dört bin yetmiş Süper vardı. otuz sekiz bin liraya dört bin yetmişlisi var. Şimdi burada yaklaşık iki bin lira bir fark var ama hem işlemciniz daha yüksek hem de ekran kartınız daha yüksek. Bir de bunda bir terabayt veriyor. Bunda hem beş yüz gigabayt veriyor, hem işlemciniz daha düşük hem de ekran kartınız daha düşük. Değer mi? Değer. Bence Game Garage'daki sistem daha mantıklı. Teknobiyotik'te de fırsat sistemleri var. Şimdi burada on iki bin, on üç bin, on dört bin ama Game Garage'daki önerdiğim daha mantıklı. R X beş yüz seksen alacağıma G T X bin altı yüz elli alırım. iki bin kırk sekiz S P ile bilmem neyle uğraşacağıma iki bin daha veririm, bin altı yüz ellili bir sistemim olur, daha mantıklı. Ya on iki bin dört yüz F kullanıyor. Şimdi burada kullandığı sistemlerde Ryzen beş dört bin beş yüz var, on bin yüz F var, Ryzen beş üç bin altı yüz var. Hepsi eski yani. Eski olmasını geçtim, performansı da düşük. Yani eski olup da performansı iyi olsa tamam diyeceğim. R X altı bin altı yüz sistemi yirmi iki bin liraya koyduysa burada fiyat performans sistemden bahsedemeyiz abi. Bulamazsınız burada fiyat performans sistem. dört bin altmış en düşük yirmi altı bin lira. E yok yani, hiç kurcalamaya bile gerek yok. Aşağı insem bile fiyatlar orantılı olarak artacağı için pek uygun bir şey bulamayacağız. Zaten kırk bini geçtik yani, daha ne kaldı? Sinerji'de de bin altı yüz elli ekran kartı var ama Ryzen beş üç bin altı yüz var. Yani Game Garage'a bakın diyen arkadaşımız gerçekten haklıymış. Game Garage'a da bakmak lazımmış. Game Garage'a bir girdik. iki tane üç tane sistem bulduk ya. Yani gayet iyi fiyat vermişler. Ben önceden Game Garage'a bakıyordum, çok sapıtmıştı. Ondan dolayı bakmamaya başlamıştım. Şimdi tekrar piyasaya göre güzel fiyatlar vermeye başlamış. Önceden çok yüksek fiyat veriyordu. üç bin altmış ekran kartı var. yirmi iki bin liraya yine Ryzen beş işlemcili bir ekran kartımız dört bin altmış. Yani biz burada zaten on iki bin dört yüz F'lisini bulmuşuz. Gerek var mı? Yok. yirmi altı bine altı bin yedi yüz elli X T mi alırsınız? dört bin altmış Ti mi alırsınız? Tabii ki dört bin altmış Ti alırsınız. O da gitti. dört bin yetmiş Süper var. Şimdi burada bizim sistemimizde ne vardı? Şimdi burada bir dört bin yetmiş Süper sistem var. Burada da bir dört bin yetmiş sistem var. Burada da dört bin yetmiş Süperli var. otuz dokuz bin. Şimdi şunu bir geç zaten. Ryzen beş beş bin altı yüz X ile beraber kullanılmış. Şu anki fiyata göre gayet iyi. Üstüne özelleştirme de yapabilirsin. Ryzen yedi beş bin yedi yüz X'e sadece üç yüz lira fark alıyor. Kesinlikle direkt Ryzen yedi yapıp bu bilgisayarı alabilirsiniz. Net söylüyorum. Oğlum dört bin yetmiş Süper diyor. Çin'e gelince dört bin yetmiş diyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Abi dalga mı geçiyorsunuz ya? Sinerji bu hatayı nasıl yapabiliyorsun ya?
Abi bu resmen umut aşılama yani. <laughs> Ya dışarıdan bakıyorum dört bin yetmiş Super yazıyor diye. Abi içine giriyorum dört bin yetmiş yazıyor ya. Ulan biz de bulduk diye seviniyoruz ya. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Gerçekten otuz beş bin üç yüze hem Ryzen yedi alıyorsun, beş bin yedi yüz X alıyorsun. Hem dört bin yetmişin var ya. Bence iyi ya. Hala iyi yani. Çünkü o fiyata böyle bir şey görmedim ben şu ana kadar. Diğerlerine de bakalım. üç bin elli ekran kartları var. dört bin altmış i üç işlemcili olmasa tercih edilebilirdi. O yüzden kalsın. dört bin altmış Ti var. beş bin altı yüz işlemcili. on iki bin dört yüz F'i tercih eder miyim? Ederim tabii ki. on iki bin dört yüz F candır. Burada bir yedi bin sekiz yüz X T var. otuz iki bin yedi yüz liraya. A M D tarafının gayet fiyat performans bir sistemi bu. Aha dört bin yetmiş bulduk. Kaça bulduk lan? otuz üç bin sekiz yüze dört bin yetmiş var ha. Tamam, yedi bin sekiz yüz X T'ye geç. Çok iyi ya. bin iki yüz lira daha ver. on iki bin dört yüz F'lisini alabilirsin. Hatta Ryzen yedi beş bin yedi yüz X'e çevir. otuz beş bin dört yüz altmış dört lira. Aynen Ryzen yedi beş bin yedi yüz alabilirsin. on altı çekirdek olduğu için avantaj. Bir de X işlemci zaten. Anakartta B beş yüz elli. Çok iyi ya. Zaten başka bakılacak bir şey yok. kırk binin üstüne çıksam bile dört bin yetmişin üstüne çıkamayacağın için. Aynen. Bu sistem çok güzel. otuz beş bin dört yüz altmış dörde alabiliyorsun abi. Hediyesi de var. İki tane hediye var. Şimdi İtopya'ya da bakalım. Düşük fiyatlı işlemcilerde ne bulabiliriz? yirmi bine çıkıyorsun. R X altı bin altı yüz satılıyor. Bir de i üç işlemciyle. Bence gereksiz. dört bin altmışta da yenebilecek bir sistem yok. dört bin yetmişe bakalım. dört bin yetmişli sistem en ucuz kırk üç bine var. Maalesef İtopya'dan hiçbir şey seçmeyip çıkışımızı veriyoruz. Diğer sistemlerde de zaten bir avantajlı fiyat göremedik. Çıkıyoruz direkt. İnce hesapta yine A P U sistemler dizilmiş. üç bin elli ekran kartlı on beş bin beş yüz liraya satılan bir sistem var. Şimdi bunun içerisinde bir değişiklik yapabiliyor muyuz? İşlemciyi yükseltmeyi deneyelim. İşlemciyi çok fazla yükseltemiyorsun ama şöyle söyleyeyim size. Ryzen beş üç bin altı yüz R T X üç bin elliye çok az darboğaz yapabilir ama yine işinizi görür. E, yükseltecekseniz beş bin altı yüze yükseltin, kafanız rahat olsun diye. Yükselttiğinizde de on altı bin sekiz yüz dokuz liraya geliyor. Şimdi burada Game Garage'daki sistemde Ryzen beş beş bin beş yüz üç bin elli ekran kartı var. O zaman bu sistemden vazgeçiyorum. İnce hesaptaki bu sisteme yöneliyorum. İnce hesap daha hesaplı. dört bin altmış sistem yirmi iki binden başlıyor gene. Yine dört bin altmış ile alakalı bir seçeneğimiz yok. dört bin yetmişli bir sistemimiz var. Ryzen beş beş bin altı yüz işlemcili. Buradaki işlemcimiz Ryzen beş beş bin altı yüz aynı. İkisi de dört bin yetmiş veriyor. Ha bir dakika, burada ben Ryzen yedi beş bin yedi yüz X'i seçmiştim. O yüzden bu daha mantıklı. Burada da beş bin altı yüzlüsü var. İnce hesaptan da çıkıyoruz. Geriye ne kaldı? Tebilan. A P U sistemler yine sıralanmış. R X altı bin beş yüz X T ile beraber kullanılan bir Ryzen beş beş bin beş yüz işlemci var. on beş bin dokuz yüz yirmi dört lira fiyatı var. R T X üç bin elli bana daha mantıklı geldi. dört bin altmışlı bir şey var mı bakıyoruz. yirmi iki binden başlıyor. dört bin yetmişli bir sistemim var otuz dört bin üç yüz dört liraya. İşlemcisini yükseltirsem bana çok fazla fark koyar mı? iki bin lira fark koyacak. otuz altıya gelecek. Şimdi burada bir seçenek yapabiliriz. Yani ben Ryzen beş beş bin altı yüz ile beraber kullanmak istiyorum, benim için yeterli diyenler bu sistemi alsın. beş bin yedi yüz X alayım, daha rahat edeyim diyenler bu sistemi alsın. Burada ne kadar fark var? bin iki yüz lira fark var. Bence bin iki yüz lira farka Ryzen yedi beş bin yedi yüz X değer mi? Değer. Bir de bunda hediye hediye bir şeyler veriyor. Ya bence Almışken böyle bir şey alın, daha mantıklı yani. Evet, önceki videoya göre yeni bir güncelleme niteliğini taşıyan yeni videomuz sonlandı. Yine bir fiyat güncellemesi gelene kadar bu videoyla da idare edebilirsiniz. Tekrar güncel fiyatları paylaşmış olduk. Fiyatına göre kanalına abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.